Arkadaşlar bu gece çok özel bir gece. Gerçekten bu gecenin fazileti başka bir gecede var mı? Var ama her gecenin fazileti farklı. Bu gece de acayip bir şey. Bu gecenin faziletleriyle hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Berat gecesi göklerin kapıları açılır, melekler müminlere müjde verir ve ibadete teşvik ederler. Nesai, Beyhaki. Bak şimdi Ramazan ayından sonra en faziletli oruç Şaban ayında tutulan oruçtur ve Şaban ayının en faziletli orucu 15. günün orucudur. Yani yarın. Allah Allah. Tirmizi. Şaban ayında 3 gün oruç tutana Allah Celle Celaluhu cennette ona yerler hazırlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Şu 5 gecede yapılan dua geri çevrilmez. 1. Regaib gecesi. 2. Berat gecesi. 3. Cuma gecesi. 4 ve 5 Ramazan bayramı ve Kurban bayramı gecesi. Yani Arife günü. İyi anlayın. Arife gününün akşamı. İbni Asakir'de geçiyor. Allah Celle Celaluhu Şaban ayının 15. gecesinde rahmetiyle tecelli ederek şirk koşmayan ve Müslüman kardeşine kin güdenler hariç. Ne demek? Bak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burayı iyi anlayın. Aranızda herhalde müşrik yoktur. O kadar da değildir. Ama şimdi şunu da söylüyorum ha. Bak geçen söyledim, yanlış anlamayın. Bir adam derse ki karısına, anasına, babasına ben olmasam aç kalırsınız. İyi anlayın burayı. Ben olmasam açlıktan ölürsünüz. Hani sanki haşa onun rızkını sen veriyormuşsun konu. Bu da şirktir ha. Ha müşrik derken bu da şirke giriyor yani. Öyle illaki puta tapmana gerek yok. İyi anlayın mevzu. İnce mevzu var burada. Şirk koşmayan ve diyor ki kardeşine kin gütmeyenler. Bu gece eğer küs olduğunuz biri varsa bak. Küs olduğun biri varsa barış. Niye? Ya bu gece küs olanlar hariç herkes affedilecek ya. E ben kardeşim onda düşmanım bilmem ne, onu mu çaldı bunu mu çaldı. Ya arkadaş bitmez ki bu. Hepimizin illaki zarar veren biri var mı hepimize bu hayatta? Ha, var. Hepimize var. Hepimiz illaki şu hayatta birilerinden bir zarar gördük mü? Gördük. E ne yapacağız kardeşim? E bu adam yüzünden ne olacak? Hani o tabiri caizse sen ne diyorsun adama? Beş para etmez adam diyorsun değil mi? O beş para etmez adam yüzünden peki niye affedilmeyesin? Biraz kafanı kullan. En azından içindeki kini kaybet. De ki ya Rabbi ben bu adamı kin besliyordum. O kinimi attım de. Anlayın mevzuyu. Affediliyor. Allah Allah. Şaban'ın 15. gecesini yani bu geceyi ibadetle <laughs> Allah Allah. Bak bu geceyi ibadetle gündüzünde oruçla geçirin diyor. Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bu gece Af isteyen yok mu? Affedeyim. Ya Rabbi bizleri affeyle. Amin. Rızık isteyen yok mu? Vereyim. Ya Rabbi bol rızık ver ya Rabbi. Amin. Dertli yok mu diyor. Dertli olmayan yok ki aramızda. Hepimizin derdi var. Hepimizin derdi var. En büyük dert olması lazım arkadaşlar. Acaba Rabbimiz Celle Celaluhu bizden razı olacak mı? Ya derdimiz şu olmayacak ha. Acaba cennete mi gideceğiz, cehenneme mi? Müslüman derdi bu olmayacak ki. Rabbimiz ne diyor? Cennete girmek için ya da cehennemden korktuğu için diyor ibadet edenden daha zalim yoktur. Ben diyor cenneti ve cehennemi yaratmasaydım ibadet edilmeye layık değil miydim? Çok ağır bir söz ya. Dikkat et. Ne diyor? Dertli yok mu? Sıhhat, afiyet vereyim. Ne isteyen varsa istesin diyor Allah Celle Celaluhu. Ona diyor her istediğini vereceğim. Bu hal diyor sabaha kadar devam eder. İbn-i Mace'de geçiyor. Allah Allah. Şaban ayının 15. gecesi rahmeti ilahi dünyayı kaplar. Herkes affolur. Allah Allah. Ve herkes, bu gece herkes affoluyor. Ama şu adamlar hariç. Diyor ki haksız yere Müslümanlara düşmanlık besleyen. Adamı tanımıyor, etmiyor. Hakkında hiçbir şey yok ama diyor ben sevmiyorum, uyuz olurum, nefret ediyorum. Adamı tanıyor musun? Yok. Adam hakkında malumat var mı? Yok. Ama diyor gıcık olurum, sevmiyorum. Ya niye sevmiyorsun? Tipini sevmiyorum diyor. Bizde meşhur bu. Bunu siz de yapıyorsunuz. Hepimiz yapıyoruz bunu. Tipe bak lan diyor. Şunun tipini diyor. Gerisini getiriyor. Sevmiyorum diyor. Ya bir adamın tipi yüzünden bir adam bu denir mi ya? Kafayı kullan biraz ya. Haşa, onu yaratan kim? Allah Celle Celaluhu. Sen Rabbinin yarattığı şeye mi tipsiz diyorsun? Sen ilk önce kendine bak. Hepimiz aynaya bakalım. Her tarafımızda 40 tane küsür var yani. Dikkat et. Ne diyor? Haksız yere Müslüman düşmanlık besleyen Allah Celle Celaluhu ortak koşan diyor affolmaz. Cebrail Aleyhisselam geldi dedi ki kalk namaz kıl ve dua et. Bu gece Şaban'ın 15. gecesi dedi. Bu gece ihya edenler Allah Celle Celaluhu tarafından affedilecektir. Yalnız müşrik, büyücü, falcı, cimri, kinci, içkici, faizci ve zina edeni affetmeyecek. Allah Allah. Ve bidat ehli. Rahmet kapıları 4 gece açılır. O gecelerde yapılan dua. Arkadaşlar bakın bu gece çok dua edelim. Eve gidelim dua edelim. Allah için bir gecemizde bak, bir gecemizde Allah'a ayıralım be. He? Bak adamlar 1'e kadar maç izleyecek bugün. 1'e kadar. Ya 1'e kadar maç izleyeceksin. Ya şurada dua et desen etmez. Ne ya şimdi kim edecek dua kardeşim? İşimiz var der ama gözü açık 90 dakika maç izler. Yetmez 90 dakika tartışmalı pozisyonlar yetmez sabah iş yerinde akşama kadar. Öyle olsaydı böyle olacaktı. Yok Osimhen rovaşataya kalkmasaydı Icardi soldan çakacaktı. Yok Dzeko gelecekti. Talisca falso atacaktı. Derde bak adamın. Talisca ne yapıyor sıra? Götürüyor. Öyle. Beni konuşma. Futbol şeyi yapmayacağım ben sana burada. Offside mi değil mi? Müslüman derdine bak. Ulan demiyor ki ulan ben bu gece yastığı kıldım mı? Yastıdan haberi yok. Namazlı adam bunu yapıyor yani. Namaz kılıyor 5 vakit. Yastığı kılmamış. Derdine Osimhen gol attı mı diyor. Bildirim gelmedi diyor. Maçkolik'ten diyor bir de maçkolik.
Maçkolik, alkolik aynı şey, haberiniz olsun ha. Ha maçkolik ha alkolik. Dikkat et. Ulan yine nereden bağladık futbolu ben anlamadım. Tövbe estağfurullah. Aranızda iddia oynayan var mı lan şimdi? Alttan alttan izleyen yok değil mi maçı? Bak kebair günah ha. Şu anda bak ben burada ayet hadis okurken alttan çaktırmadan maça bakayım diyen varsa büyük sıkıntıya girer. Haberiniz olsun. Demeyin. Hemen kapatıyorlar. Dur lan dur ya kapatayım diye. Ulan ne dümencisiniz var ya. Kaç kaç lan maç? Dur lan çaktırma dur. <laughs> Neyse. Tamam. Evet arkadaşlar. Şaban'ın yarı gecesinde diyor Allah Celle Celaluhu Kelp kabilesinin koyunlarının kıllarından daha fazla. Ya bir koyunda kaç yüz bin tane tüy var değil mi koyunda? Bütün koyunların diyor sayısınca, kıllarının sayısınca ümmeti Muhammed'i affediyor. Allah Allah. Evet. Allah Celle Celaluhu ne diyor? 4 geceyi süsler. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı, Arife gecesi, Şaban'ın yarısı. Yani bu geceyi. Bu gecede eceller ve rızıklar yazılır. Bak. Salih akrabayı terk eden, aranızda akrabası olan namazlı, abdestli, sohbet ehli, ilim ehli bir akrabası olduğu halde onu diyor terk eden varsa, salih akrabayı, anasına babasına asi olan varsa diyor o gece affolmayacak. Beyhaki. Adam amcasıyla konuşmuyor. Adam dayısıyla konuşmuyor ya. Ya amcan senin dayın ya. Ama diyor bizim Arnavutköy'deki arsayı aldı diyor. Hepinize var böyle muhabbetler. Bizim köydeki ev yerinde amcam gitti ev yaptı. Fındık tarlasını aldı. Yok patates tarlasını çaldı. Dertlere bak ya. Yani alanda da kabahat. Ben şimdi alan adamı savunmuyorum ama şu anda Müslümanların çoğunun derdi mal davası. Köydeki arsa, köydeki tarla, köydeki ev. Babam diyor bana köyde ev yeri vermedi diyor. Babama diyor gıcık oluyorum diyor. Çok adamlar var bu. Eski adamlara daha çok. Gençler diyor ki köyde ev yeri ne diyor. Gençler bilmez. Köyde ev yeri ne? Yaşlılar biliyor. Allah sonumuzu hayır eylesin. Amin. Derde bak.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.